Şimdi bir dilek tutun, yaşım ilerlesin ama beynim hep aktif kalsın. Bu yalnızca bir istek değil, bilim artık bunun biyolojik olarak mümkün olabileceğini gösteriyor. Çünkü beyninizi koruyan en güçlü etkenlerden biri ne yediğinizdir, özellikle de bitkisel bazlı beslenme. Son dönemde yapılan uzun dönem gözlemsel çalışmalarda bitkisel kaynaklı gıdalarla beslenmenin kognitif bozulma ve demans riskini azalttığı görüldü. Bu beslenme tarzı meyveler, sebzeler, baklagiller, tam tahıllar, kuru yemişler ve sağlıklı yağlar gibi antioksidan ve iltihap karşıtı bileşenlerce zengin gıdaları önceler. Dikkat çekici nokta şu: bitkisel beslenme sadece et yememek demek değil. Sağlıklı bir bitkisel diyet aynı zamanda şeker ve ultra işlenmiş ürünleri azaltmak veya ortadan kaldırmak anlamına geliyor. Bu şekilde beslenmek sadece kalp damar risklerini düşürmekle kalmıyor, beynin hücresel düzeyde korunmasını da destekliyor. Bitkisel gıdaların içerdiği polifenoller, karotenoidler, lif ve antioksidan mikronutrientler nöroinflamasyonu azaltır, oksidatif stresi dengeler ve sinir hücrelerinin yapı ve işlevini iyileştirir. Bu da bilişsel düşüşün yavaşlamasına katkıda bulunabilir. Şunu açıkça vurgulamalıyız. Demansın kesin bir önleyicisi yok. Fakat yaşam tarzı müdahaleleri, beslenme, egzersiz, uyku ve zihinsel aktivite riskin azaltılmasında büyük rol oynar. Bitkisel bazlı beslenme bu müdahalelerin arasındaki en güçlü adaylardan biridir. Sonuç net. Beyin sağlığı tabağınızda başlar. Bitkisel kaynaklı beslenme doğru planlandığında sadece bedeninizi değil, zihinsel kapasitenizi de uzun vadede koruma potansiyeline sahiptir.